Arkadaşlarınıza nasıl Tamam mı? Ben sonuçta çırak.
Bir tanemiz de var. Basamakta ikinci sınıftan itibaren başlıyor.
Benim gelinim de ilçe başkanının avukatı diyor. İşmiş ihtiyaç. Merhaba, öğrenciniz var mı? Bence bu burası
Tek yaptırsınlar olur mu? Çünkü hafta sınavları var.
Tamam. Girersin,
Kullanırsın, gir gir.
Gelin isimlerinizi alalım.
O kadar kolay değil ben aynı şeyi düşünüyorum. O yüzden
Makine mühendisi.
Yine alacağım. 11.
Telefonla sınav tarihimizle ilgili 25'inde zaten bilgilendirme mesajı gelecek. Daha fazla bir şey yapamazsınız siz zaten olarak. Evet.
Ne yaptım? Asallardan tabii ki yola çıkmamız işimizi kolaylaştırıyor. Burada önce ne yapıyoruz? Birbirinden farklı asal çarpanları çok büyük bir ipucu vermiyor mu? Olayım ne? Asalları düşün. İkisinin toplamı 9 olacak. Neler bunlar?
2.
Çıkıyor. O zaman ben burada 2'yi bırakırım. Bak 7'yi hiç arttırmadım. 7'nin karesi de aynısı. Söyler,
Aklımıza gelmeyen bir boyut. Öyle değil mi? Bir başka şey, kesim. Üçüncü açı da eşit olmak zorunda. İşte ondan sonra üçgeni yazıyorum. A, B, C, D, E. İşte bu bildiğimiz klasik benzerlik aslında. İşte diyor ki eşit açının karşısında ne var? Beta. Atıyorum EC uzunluğu. Şurada ne var beta'nın karşısında?